Efendim önce hepinize merhabalar. Size hitap etmekten son derece memnunum ve mutluyum. Çok güzel, çok güzel çalışkan, her türlü haksızlığa göğüs geren, mücadele eden bir belediye başkanınız var. Hepinizin huzurunda belediye başkanınızı yürekten kutluyorum. Cumhuriyet Halk Partili olmak kolay değildir. Cumhuriyet Halk Partili olmak için mücadele etmek lazım. Halkın yani vatandaşın hakkını, hukukunu korumak lazım. Belediye başkanımızı niye kutladım? Yeraltı dünyasıyla, mafyayla mücadele etti. Hayatı tehlikeye girdi. Gecenin 4'ünde bizim haberimiz oldu ve her zaman her ortamda kendisini destekledik. Hayatını niye ortaya koydu? Yeşilovalılar için koydu. Sizin hakkınızı savunmak için ortaya koydu. O nedenle Cumhuriyet Halk Partili olmak kolay değildir. Ben burada nasıl belediye başkanımız bu mücadeleyi yapıyorsa, Allah nasip ederse aynı mücadeleyi Türkiye genelinde de yapacağız. O beşli çetelerden de sizin hesabınızı soracağım. Beşli çetelerden. Uyuşturucu baronlarından soracağım. Sizin hesabınızı soracağım. Bu Türkiye'de kucaklaşmayı getireceğiz. Allah nasip ederse. Artık kavga etmekten bıktık. Ya çocuklarımız işsiz, onların sorunlarıyla uğraşalım. İnsanlar ekmeğe ulaşamıyor, onların sorunlarıyla uğraşalım. Tarlalarımız var, bereketli topraklarımız var. Çiftçinin alın terinin değerinin verilmesi lazım. Bunlarla uğraşalım. Kısır tartışmalardan çekinelim artık, o tartışmalar bitsin. Türkiye'ye helalleşme dedim. Helalleşelim, kucaklaşalım, beraber olalım. Ya kavga ne zaman bize bir fayda sağladı? Hiçbir fayda sağlamadı. Dün konuşmuş yine beyefendi. Efendim bunlar iktidara gelirse yolları, köprüleri yıkacaklar. Ya akıl var, mantık var ya. Akıl var, mantık var ya. Bir insan nasıl bu kadar aklını kaybeder? Nasıl bir insan bu kadar koltuğa düşkün olur ya? Koltuk insana bir şey vermez. Koltuğa değeri o koltuğa oturan adam verir kardeşim. Koltuk ayrıdır ya. Lanet olsun öyle koltuğa. Evet, gerçekten de ifade ediyorum. Lanet olsun öyle bir koltuğa. Yani kin olmaz insanın yüreğinde, öfke olmaz ya. Kinle, öfkeyle devlet yönetilmez, devlet adaletle yönetilir. Adalet olması lazım. Bakın belediye başkanlarıma şunu söyledim. 7 ilkeden bahsetti belediye başkanım. Söyledim. 7 ilkeden birisi de budur. Şudur yani. Dedim ki bakın iktidar olduğunuzda, beldeyi yönettiğinizde vatandaşlar arasında hiçbir ayrım yapmayacaksınız. Size oy versin vermesin herkesi kucaklayacaksınız dedim. Ve Bu çerçevede hareket edin dedim. Eğer pozitif ayrımcılık yapacaksanız fakir mahallelerden başlayın. Oradaki insanların hakkını, hukukunu koruyun. Oralarda kreşler açın dedim. Anne güven içinde gelsin çocuğunu, evladını kreşe bırakabilsin dedim. Bütün bunların hepsini bu ülke için, vatan için, çocuklarımız için, evlatlarımız için yapıyoruz. Her anne çocuğunun üzerine titrer. Her anne için evladı son derece değerlidir. Bunu yapın dedim. Israrla ve ısrarla. Hiçbir ayrım yapmayın. Onlar ayrımcılık yapıyorlar, biz yapmayacağız. Onlar bölmek istiyorlar, biz bölünmeyeceğiz. Onlar kucaklaşmak istemiyoruz diyorlar. İnadına kucaklaşacağız. İnadına helalleşeceğiz. İnadına bu ülkeye güzelliği getireceğiz. Bunu yapacağız. Bundan emin olmanızı isterim. Gençler hiç meraklanmayın. Az kaldı. Bir maratonu koşuyoruz. Son 500-600 kilometresi kaldı. Onu da yani önümüzdeki bir 5-6 ay kaldı. Onun sonunda göreceksiniz. İktidarı da yakalayacağız. Bu ülkede barışı getireceğiz. Bu ülkede çiftçi kazanacak. Bu ülkede çalışan kazanacak. Bu ülkede sanayici kazanacak. Bu ülkede hiç kimse zarar etmeyecek. Yeraltı dünyası, mafya, uyuşturucu baronları hariç. Onları defterden sileceğiz. Ama onun dışında herkes, esnafın da kazanacağı bir Türkiye'yi getireceğiz. Uyuşturucu baronlarıyla da mücadele edeceğiz. Önümüzdeki en büyük engeller bunlar. Bunlarda büyük paralar var. Adamlar satın alırlar, gazeteler satın alırlar, televizyonlar satın alırlar. Ama size söz verdim, bir milim dahi geri adım atmayacağım. Bu ülkeye adaleti ya getireceğiz ya getireceğiz. En büyük gücümüz sizsiniz. Size güveniyorum. Sevgili anneler, asla üzülmeyin. Asla üzülmeyin. Evinize bereketi getireceğim. Hiç endişe etmeyin. Kırsalda çalışan kadınların ve gençlerin sosyal güvenlik primini devlet ödeyecek. Herkes kırsalda çalıştığı zaman primim yatıyor mu diye bakılmayacak. Yeri gelecek, zamanı gelecek, emekli olacak. Aile destekleri sigortası getireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Bu ülkede her eve huzuru, her eve bereketi getireceğiz. Hiç endişe etmeyin. Bizim makamlarda gözümüz yok. Bizim parada pulda gözümüz yok. Tek şey arzuluyoruz. Bu ülkede herkes huzur içinde yaşasın. Caddelerinde, sokaklarında huzur içinde gezebilsin. Huzur içinde alışverişini yapabilsin. Bunu yapacağız. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar hepinizin huzurunda yeraltı dünyasıyla mücadele eden, sizin hakkınızı savunan, hayatını gerekirse feda etmekten çekinmeyen belediye başkanımızı da yürekten kutluyorum. Sağ olun, var olun.